Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Salatu ve selamu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimizde misafiri karşılama. Hani bizim eskiden bu çok vardı. Mesela şu anda da vardır. Diyelim yani babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz, abilerimiz, sevdiklerimiz hacca gittikleri zaman, ümreye gittikleri zaman havaalanlarında onları karşılamaya gidiyoruz veya arabayla onları karşılamaya gidiyoruz. Yani bu karşılamanın İslam'daki olan yerini anlatacağız yani. An İbn Abbas kal. İbn Abbas, Abdullah bin Abbas diyor ki radıyallahu anhuma kal lemma kadimen nebiyyü Mekke'te. Peygamber aleyhissalatu vesselam Mekke'ye vardığında istakbeletu ugaylimetu beni Abdülmuttalib. İstakbeletu onu karşıladı. Ugaylimetu beni Abdülmuttalib. Abdülmuttalib'in neslinden gelen çocuklar peygamberi karşılamaya geldi. Fehamele vahiden beyne yedeyhi. Birini önüne aldı. Vel ahir halfehu. Diğerini de arkasına aldı. Ve çocukları o şekilde ne yaptı? Sevindirdi. Bu karşılamayı da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yani ne yapmadı? Normalde şey görmedi. Yani menhi görmedi. Ve o hem karşılayanlar hem de karşılanlar da ikisi de sevinçle bunu ne yaptılar? Karşıladılar. Bu rivayeti bize getiren Buhari 1798'de. Aynı yani şeyde minvalda an Ayşe'te Ummul Muminin, annemiz Ayşe de İbn Abbas'ın rivayet ettiği versiyon şekliyle bize birini rivayet etmiş. Kalet demiş ki ekbelna min Mekke fi haccin ev umretin. Diyor biz Mekke'den döndük. Hac miydi ya da ümreydi. Ve Üseyd ibn Hudeyr yesiru beyne yedi Resulillah. Üseyd bin Hudeyr de o da peygamberin önünde yürüyordu. Fetelakkana gilmanu minel ensar. Yani ensar çocukları diyor bizi karşılamaya geldiler. Kanu yetelakkavne ehaliyekum iza kadimu. Ensarlar da yani onların aileleri seferden döndükleri zaman onlar da ne yapıyorlardı? Kendi atalarını, babalarını, dedelerini karşılıyorlardı. Yolda karşılıyorlardı. Bu rivayeti de bize yine getiren Beyhaki 5. cilt 260'ta bu rivayeti almıştır. Rivayetler sahihtir ve normalde yani bu da bir noktada yani yapılan güzel bir şeydir. Yapılabilir, olur. Elhamdülillah Rabbil Alemin.